Mustafa Kemal,
Annem biz çok sıkıldı. Parka gitmek istiyoruz.
parka mı gitmek istiyorsunuz anne? Ama ben bu arkadaşların hepsini nasıl götüreceğim annem? Bir plan düşünmeliyim.
Ben ben bir şey buldum.
Ne buldun? O zaman Mus-
Motorumu, traktörümü ve kamyonumu koyalım.
Öyle mi? Tamam Mustafa Kemal, iyi bir fikir. Hemen ben hazırlayayım. Sen de bu hayvanlarını oraya diz, tamam mı? Parka gidiyoruz. Heyecanlı mısınız? Evet, yaşasın.
Evet, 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 evet.
Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Tamam Tospik, sen de gel. Ayıcık, sen de gel. Mustafa Kemal, o zaman ben onların süreceği arabaları buraya hazırlayayım.
Tamam.
Beraber mi hazırlayalım?
Evet, beraber.
Tamam, o zaman ben bisikletini vereyim, bekle. En sona bisikleti koyalım çünkü o en büyük olan. Yoksa en başa mı koyalım? En başa koyalım. Bisikletimizi döndürelim.
Motoru da sonra koyalım.
Motoru da arkasına koy anneciğim. Büyükten küçüğe doğru gidelim.
Geldiği düştü.
Öyle mi? Şimdi sen onun da tekerleğini tamire al. Ben diğer kamyonumuzu koyayım.
Anne
Sen buraya koy anneciğim.
koydum.
Aferin oğluma. Bu kamyonu da koyalım buraya. Anneciğim, bunu da koy musun diğer kamyonun arkasına?
Koyalım.
Evet, bisikletimizi, motorumuzu, kamyonumuzu, diğer kamyonumuzu koyduk. Şimdi sıra traktörde mi yoksa diğer kamyonda mı Mustafa Kemal?
Hmm.
Seç hadi.
Diğer kamyon.
Tamam, hadi bakalım. Kamyonumuzu da koyduk.
Koyalım. Kamyonlar arka arkaya oldu.
Evet, arkasına da traktörümüzü koy anneciğim.
Hepsi iş mi?
Çok güzel bir konvoy yaptık.
Hepsi de iş makinesi oldu ama.
Evet, olsun. Konvoyumuz çok güzel oldu. Hayvanlarımızı koyup parka götüreceğiz.
Evet.
Şimdi Mustafa Kemal hangisini koymak istiyorsun? Nereye koymak istiyorsun?
İlk önce Nilo'yu koy.
Evet, tamam. Nereye koyacaksın Nilo'yu?
Çok minik.
<laughs> Oraya mı oturmak istiyorsun? Nereye istiyorsun Niloya?
Buraya tutturayım.
Aa, Nilo'yu Mustafa Kemal en arkaya koydu. Ne yapalım? Kısmetin oradaymış Niloya. Şimdi Mustafa Kemal, evet, ayısını nereye koyacak?
Ben de buraya.
Aa, ayı en önde mi oturacak bu ayı? Tamam. Böyle sıkıştıralım.
Şimdi tavşan,
Yaşasın. Ben konvoyun en önündeyim. Tamam ayı kardeş, otur o zaman.
tavşan, tavşan, tavşan da buraya otursun.
Düşme sakın. Tavşanı da oraya mı koydun oğlum? Oo.
Tospik gelsin.
Tamam, Tosbik gelsin. Tosbik de nereye? Bence Tosbik büyük olduğu için şu büyük turuncu kamyona koyabiliriz Mustafa Kemal.
Buna koyalım böyle.
Tamam, ona koy.
Şimdi bunu alalım.
Evet, gel Mustafa Kemal. O da buraya koy, sen de buraya otur.
İlk önce yemek şeyini getirelim mi o zaman?
Onlar yemeklerini yediler. Sen buraya oturabilirsin.
Ama ben tamam.
Şimdi çocuklar, Niloya'yı en arkaya, tavşanı onun önüne, Tosbik, ayı, burada da Mustafa Kemal ve burada da diğer ayı. Konvoyumuza bakar mısınız?
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Mustafa Kemal önden gidiyor çocuklar. Aa, Mustafa Kemal'in tekeri kırıldı. Aa, ha, taktı. Taktı Mustafa Kemal. Gidiyor parka. Aa, bu teker kırıla kırıla takarsın. Sen yanlış taktın herhalde. Evet. Ee, siz de gidin hadi bakalım. Aa, ayı güzel tutun. Sen buraya otur gel. Yoksa düşeceksin. Biz de gidiyoruz. Bizi de bekleyin. Hadi ayı sen de git bakalım. Tospiş. Niloya arkamda mısın? Evet Tospiş. Buradayım. Geliyorum korkma. Tamam Niloya. Gidiyorum o zaman.
Gel sen de panda.
Hadi tavşan.
Gel panda.
Hadi Niloya hoşça kalın.
Hadi.
Güzel güzel oyunlar oynayın parkta, tamam mı? Hoşça kalın.
Bay bay.